İç içe bölmeler temel problemi yaşayan öğrencilerin dört işlem soruları içinde sık sık hata yaptığı yerlerden biri. Hata yapmamak için bölme çizgisi uzunluğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü öncelik bölme çizgisi uzunluğuna göre ifade ediliyor. dört bölü iki bölü iki. Bakın bölme çizgisi burada. Bunun üstü ve altı söz konusu. Yani üstünü önce yapacağız. Buradan dördü ikiye böleceğiz. iki olacak. Sonra ikiyi ikiye böleceğiz ve sonuç bir olacak. Eğer biz burada önce şu ikiyi şu ikiye bölersek, bir de öyle yapalım. Önce şuraya yapıyorum. Ne oluyor? ikiyi ikiye böldüm bir. Yani dört bölü bir oldu. Ve sonuç yanlış bir şekilde dört çıktı. Dolayısıyla bölme çizgisi uzunluğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bölme çizgisi uzun olan burası. Bunun üstü ve altı, yani dört bölü iki bölü iki var. Önce yukarıdaki dördü ikiye bölmeliyim. iki, sonra ikiyi ikiye bölüp sonucu bir bulmalıyım. Şimdi dört bölü iki bölü iki var. Bakın büyük bölme burada. Bunun üst tarafı ve alt tarafı söz konusu. Önce altı halletmemiz lazım. iki bölü iki bir yapar. Yani ne olur? Üst tarafta dört vardı. Altta da bir elde ettim. dört bölü bir sonuç dört olarak bulunur. Çözümleri beyaz bir kağıtla kapatınız. Örnekleri de önce siz yapmayı deneyiniz. on bölü beş bölü iki. Büyük bölme çizgisi burası. Bunun üstü ve altı söz konusu. onu beşe böleceğim. Sonra ikiye böleceğim. on bölü beş iki yapar. iki bölü iki sonuç bir. on büyük bölü çizgisi dört bölü iki. Yine üst taraf on, alt taraf dört bölü iki. Önce dördü ikiye bölmeliyim. dördü ikiye bölersem iki yapar. onu ikiye bölersem sonuç beş. Bu sefer dört tane sayı var. En büyük bölme çizgisi bu. Bunun üst tarafı ve alt tarafı söz konusu. yüzü elliye böleceğim. Diğer taraftan yirmiyi ona böleceğim. yüzü elliye bölüp pay kısmını yazacağım. yüz bölü elli iki. yirmiyi ona bölüp payda yazacağım. yirmi bölü on iki. iki bölü iki sonuç bir. Sıradaki örneğin de çözümünü beyaz bir kağıtla kapatıp önce siz yapmayı deneyiniz. otuz iki bölü dört bölü iki bölü iki. Bakın büyük bölme burada. Bunun alt tarafı ve üst tarafı söz konusu. Şimdi otuz iki bölü dört bölü ikiye dikkat ediyorum. Burada da daha büyük olan bölme burası. Bunun üst tarafı ve altı söz konusu. Dolayısıyla buradan başlıyoruz. Önce otuz ikiyi dörde bölüyoruz. otuz iki bölü dört sekiz. Şimdi sekiz bölü iki. Çünkü en büyük bölme burada. Önce üst tarafı halletmem lazım. sekiz bölü iki kaç? dört. Ve altında bölü iki var. O halde ne elde ettik biz? Üst tarafı dört bulduk. Alt taraf zaten iki idi. dört bölü iki sonuç iki.
Sadece bir tane eksi var. Sonuç eksi çıkacak. Bunu başa yazıyorum. Şimdi büyük bölü çizgisi burası. Üst tarafta on dört bölü iki, alt tarafta ise yedi var. Üst tarafı halledelim. on dördü ikiye bölelim. yedi bölü aşağıda da yedi var. yedi bölü yedi bir. Bir de eksimiz var. Sonuç eksi bir. Tek bir eksimiz var. Başa yazıyorum. Büyük bölü çizgisi burası. Üst taraf ve alt taraf. Önce üst tarafı yapalım. Zaten alt tarafta yapılacak bir şey yok. beş var. on beşi üçe bölüyorum. beş bölü paydada da beş var. beş bölü beş bir. Başta eksi var. Sonuç eksi bir. İki tane eksi var. Bu eksiler birbirini götürür. Büyük bölü çizgisi burası. Üst taraf ve alt taraf. Üst tarafı yapalım. yirmi dördü sekize böldüm. üç bölü on sekizi ikiye böldüm. dokuz çarpı altı var. üç ile dokuzu sadeleştirdim. Aşağıda üç kaldı. Sadeleştirmeleri biliyoruz. altıyı da üçe bölersem sonuç iki. Bu eksileri götürüyorum ama bir tane eksi kaldığı için bunu en başa yazıyorum. Büyük bölü çizgisi burası. Üst tarafta yirmi dört bölü üç. Alt tarafta on dört bölü iki var ve çarpı yirmi bir var. yirmi dördü üçe böldüm sekiz. on dördü ikiye böldüm yedi ve çarpı yirmi bir var. yirmi bir ile yediyi sadeleştirirsem burada üç kalır. üç ile sekizin çarpımı yirmi dört ve eksimiz var. Sonuç eksi yirmi dört. Tek bir eksi var. Başa yazıyorum. Büyük bölü çizgisi burası. Üst taraf, alt taraf. on ikiyi aynen yazıyorum üst tarafa. dördü ikiye bölersem iki. on ikiyi ikiye bölersem ve eksimiz var. Sonuç eksi altı. Büyük bölü çizgisi burada artık işaretlemiyorum. on sekiz yukarıda, on sekiz bölü üç aşağıda. Önce on sekiz bölü üçü yapmam lazım. on sekizi üçe bölersem altı. Yukarıda on sekiz, aşağıda altı var. on sekizi altıya böldüm. Sonuç üç. Eksileri götürüyorum. Büyük bölü çizgisi burada. Üst taraf ve alt taraf. Alt tarafı yapıyorum. elli dördü dokuza bölersem altı, kırk ikiyi altıya bölersem sonuç yedi. En büyük bölü çizgisi bu. Bu biraz karışık olduğu için işaretleyelim. Daha sonra seksen bir bölü yirmi yedi bölü dokuz var. İkinci büyük bölü çizgisi bu. Bunun üstü ve altı. Yani önce şurayı halledeceğim. Burayı halletmek için de önce yirmi yediyi dokuza bölmem lazım. yirmi yediyi dokuza bölersek üç. Şimdi yukarıda seksen bir, aşağıda üç var. seksen biri üçe bölersek yirmi yedi. Demek ki payda yirmi yedi oldu. Ve pay kısmında da yirmi yedi var. yirmi yediyi yirmi yediye bölersek sonuç bir.